Değerli dostlar, Maraton YouTube kanalından herkese merhabalar. Galatasaray'ın Kayseri deplasmanındaki 5-1'lik galibiyetini değerlendireceğiz. Başlamadan önce bize destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız ve o yorumların hemen sağ tarafında olması gerekiyor galiba aplikasyon için. Masa üstünde nerede olduğunu bilmiyorum. Hype'a tıklarsanız memnuniyet duyarız. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Galatasaray Kayseri deplasmanında bildiğiniz gibi çok görkemli bir galibiyet aldı. Maçın ilk yarısında aslında skorun buralara gelebileceği çok öngörülemiyor gibiydi. Ancak o noktada mesela Fenerbahçe'nin Kayserispor'la karşılaşmasını referans alabiliriz. Orada da tempolu bir oyun, yani dişe diş bir oyun temposuyla başladılar ama sonradan Fenerbahçe düğümü çözmeye başladı. Bunun teknik olarak ana sebeplerinden bir tanesi neydi? Kayserispor'un fizik kalitesinin aynı oyunu 90 dakikaya yayamıyor oluşundan kaynaklanıyordu bu. Sinan Kaloğlu da biliyorsunuz Kayserispor Teknik Direktörü cesur bir oyun oynayacaklarını maçtan önceki basın toplantısında dile getirmişti. Cesur da oynadılar. Yani açık oynuyorlar. Hücum futbol oynamaya çalışıyorlar. Elindeki malzemelerle maksimum verim almaya çalışıyor Sinan Hoca. Ancak karşı tarafta tabii Galatasaray gibi çok yetenekli ayaklara sahip olan, takım kurgusu oturmuş, oyun mentalitesi uzun zamandır benzerlik gösteren bir takım olduğunda işler o kadar da kağıt üzerindeki gibi kolay gitmiyor. Oyuncu oyuncu gidecek olursak İsmail Jakobs'un sakatlık sonrası dönüşüyle ilgili başlayabiliriz. Jakobs bildiğiniz gibi uzun zamandır forma giyemiyor sakatlıktan ötürü. Okan Hoca'nın oyuna sürdüğü 11'de ilk zaten 20-25 dakika, maksimum yarım saattir zannedersem. Üçlü bir defans kurgusuyla başladı Okan Hoca. Kayserispor'un da tempolu karşılığıyla birlikte orada çok skorer bir tablo izlenmedi. Ancak Okan Hoca oyunun işte dediğim gibi 25. dakikası falan olması gerekiyor ortalama. Defans hattını dörtlüye genişletince sırıtmamaya başladı. Daha iyi bir performans izlediğimizi söyleyebiliriz. Uzun süreli sakatlıklardan sonra zaten kanat beki olarak çok yüksek bir performans beklemek adil olmazdı. Bayağıdır zaten maç eksiği var. Orijinali kanat beki olmayan ama olabileceğini düşündüğümüz, temposuyla orayı işte kurtarabileceğini zannettiğimiz bir oyuncu. O yüzden çok acımasız davranmamak lazım İsmail Jakobs'la ilgili. Dediğim gibi bu tarz sakatlıklardan sonra da o frekansı yakalayamaması normal diye düşünüyorum ben. Davinson Sanchez her şeye rağmen iyi kötü idare etti. Abdülkerim Bardakçı bazı noktalarda ağır kaldı. Zaten çok hızlı bir oyuncu olmadığını biliyorsunuz hepiniz. Hatta bununla ilgili zaten problem teşkil ettiğinden kaynaklı olacak ki yönetim de oraya bir takviye yapmayı düşünüyor.
Skriniar ismi geçiyor. Haberlerde takip etmişsinizdir. Kaan Ayhan yine ağır kalıyor. Yani o da bir sakatlık geçirdi. Zaten orijini sağ bek olan bir oyuncu değil ama soğukkanlılığıyla, profesyonelliğiyle, pozisyon bilgisiyle orayı bir şekilde bugünlere kadar getirebildi. Belli bir ölçüde çok güzel maçlar da çıkardığını düşünüyorum. Ben idare ediyor orayı ama ana kurguda oraya çok daha böyle sağ bek orijinli, hatta dönem dönem Galatasaray'ın kanat bek oynadığını da düşünürsek kanat beki de oynayabilecek bir profil, belki genç, potansiyel sahibi bir profile gidilebilir diye düşünüyorum. Bugün de yine aksayan noktaları oldu Kaan'ın. En büyük problem bence Sara ve Torreira'ydı. Sara zaten uzun zamandır dökülüyor. Yani çok üstün bir performans sergilemiyor. Teknik kalitesinden bahsetmiyorum. Oyun içerisinde zaten bir sürü yaratıcı aksiyona geçiyor. Birinci bölgeden üçüncü bölgeye paslar atıyor ama bir problem olduğu kesin. Sivas maçını dışında tutabiliriz bu durumu zannedersem. Sivas'ta iyi oynamıştı. Onun dışında Sara gitgide kafamızdaki oluşan Sara profilini biraz biraz böyle örselemeye başladı. Çok basit pas hataları yapıyor. Ondan beklenmeyecek şekilde basit hatalar yapıyor. Torreira normalde bugünkü kadar kötü oynamıyor hiçbir zaman. Öyle bir süre gelen düşüş var diyemeyiz Torreira için. Ancak bu maçta ben oldukça kötü buldum. Zaten istatistiklere de yansımış. 0 top kapmayla oynamış Torreira. Yani ikili mücadele sayıları düşük. Top kapmıyor. Bayağı bariz döküldü diyebileceğimiz bir maç çıkarttı Torreira. Buna rağmen Galatasaray nasıl kazandı peki diyeceksiniz. Orada da zaten Galatasaray'ın hücum aksiyonları devreye giriyor. Yani Torreira ve Sara'nın çok üstün performans gösterdiğinden ötürü maç 5-1 bitti diyeceğimiz bir tablo yok önümüzde. Dediğim gibi Torreira da Sara da çok kritik bir dönemden geçiyor. Bu tabii ki olabilir. Her gün aynı performansı bekleyemezsiniz. Onlar da makine değil, insan. Ben bunun yorgunluktan kaynaklı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok yoğun bir tempoda oynadılar. Uzun zamandır ana kurgunun en önemli parçalarından biri olarak rol alıyorlar. Ve işin kötüsü tabii bu adamların alternatifi de yok. Yani siz Torreira'yı oradan çıkarttığınız zaman işte ben onu dinlendireyim, sahaya şunu süreyim, işte iki maç dinlensin, bir maç dinlensin, Torreira'yı da biraz nefes aldıralım diyebileceğiniz bir oyuncu yok. Bu noktada da zaten Galatasaray'ın kadro derinliğiyle alakalı problemleri göz önüne çıkmaya başlıyor. Bu noktada bence devre arasında Torreira'yı dönem dönem rahatlatabilecek bir takviye yapılması da çok mantıklı olacaktır. İleri hatta geçecek olursak mükemmel bir maç çıkarttılar. Barış Alper Yılmaz uzun zamandır ondan izlemeyi özlediğimiz bir performans sergiledi. Muhteşem bir golle de taçlandırdı zaten. Yani çivi gibi çaktı. Açı dar olmasına rağmen şut çok sert ve isabetli gitti. Mükemmel bir goldü. Yunus Akgün her geçen gün büyülemeye devam ediyor. Yunus'un yükselen bir form grafiği var. Zaten diğer videolardan da takip ediyorsanız sürekli dile getiriyorduk. Yani bu çocuk zaten yetenekli olduğunu hepimiz biliyoruz, bu çocuğun ne kadar yetenekli olduğunu. Altyapıdan da belliydi. Takip edenler varsa Muhakkak gözüne çarpmıştır Yunus'un ne kadar yetenekli bir futbolcu olduğu. Ancak Yunus'ta şey vardı. Demirspor performansında mesela bunu biraz biraz gördük. Adana Demirspor'da biraz böyle aa oldu, tuttu falan şeyi verdi. Vibe'ı verdi bize. Ancak Galatasaray'a geldikten sonra belki de büyük takım, yani camiaya ait olma, oradaki beklentileri karşılamayla alakalı mental bazı problemler yaşadı. Burada bugün baktığımızda Yunus bu özgüvensel problemlerin üzerinden gelmiş gibi duruyor. Yani daha kendinden emin, ne yaptığını bilen, bir de işte oyun içerisinde kendini de buldu. Oyun yapısını da kafasında oturttu. 10 numara gibi oynuyor. Topla birlikte alan kat edebiliyor ki Galatasaray'da böyle bir futbolcu olmadığı için çok değerli Galatasaray için. Hatta hatırlayanlar olacaktır. Bu profil olmadığından ötürü Ndombele'ye gitmişti Galatasaray geçtiğimiz sezon başında transfer döneminde. Topla alan kat edebilen orta saha oyuncusu profili Galatasaray'da yoktu. Mesela Mertens de top sürüyor ya, olur mu öyle şey falan filan gibisinden düşünmeyin. Ciddi alan kat edebilen. Yani Mertens de sürüyor ama 38 yaşında 15 metre sürüyor, 25 metre sürüyor. Ya bu adam dün gördünüz, izlediniz, 60 metre deparın üzerine rüzgar gibi vurdu şutu. 60 metrelik depar attı ve bunu şey değil yani bu. Cımbızla çekilmiş bir pozisyon değil. Bunu birçok maçta yapıyor. Ya 60 olmuyor, 45 oluyor, 30 oluyor. Muhakkak topla aşama kaydederek rakip kaleye aksiyona geçtiği birçok sekans gözünüzün önüne geliyordu ki uzaktan gol atmayla alakalı da özgüvenini perçinlemiş durumda. Tottenham maçında attı deniyor. Malmö maçında da attı zannedersem. Yani düşündükçe aklımıza geliyor. Çocuk gerçekten kendini buldu ve her maçta biraz biraz üzerine koymaya devam ediyor. Çok daha iyi olacağını da düşünüyorum ben. Hızla yükselen bir grafiği var yani Yunus'un. O yüzden ben 10 üzerinden 10 veriyorum Yunus'un performansına. Asist de yaptı zaten bildiğiniz gibi. Mertens zaten teknik kalitesi, oyun zekası, pozisyon bilgisi, işte ön alan baskısındaki rakibi yönlendiren koşuları, rakip ceza sahasının arkasına yaptığı kısa koşularla muhteşem bir oyuncu. Kusursuz bir oyuncu. Yani bu adamı keşke 28-29 yaşında getirebilseydik de 10 sene oynatsaymışız dedirtiyor izleyiciye. O Osimhen çok şeydi yani o ahım şahım bir oyun oynamadı. Onu söyleyebilirim. Biraz da şey gibi geldi bana. Ufak tefek sakatlıklar geçirdi. Adele problemleri yaşadı. Biraz böyle kendini sakınıyormuş gibi hissettim. Onun böyle kontrolsüz bir gücü var ya, profili gereği zaten hepimizin sahada izlediği. O da sanki biraz daha temkinli yaklaşıyor. Hani eğer o durumu ekarte edebilecek başka bir arkadaşı varsa ona bıraktı. Kendisi topa girmedi. Dediğim gibi biraz çekimser buldum ama Hak da veriyorum yani. Çünkü sakatlanmak istemez. Hiçbir futbolcu sakatlanmak istemez. Kısa dönemde de birkaç tane böyle ufak tefek sakatlık yaşadığı için biraz kendine gelmeyi beklemesi kabul edilebilir bir şey. Ligin bugün geldiğimiz noktasında puan farkı 8'e çıktı. 8 puanlık fark kapanır mı kapanmaz mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. 8'de kapanır, 18'de meşhur lafıyla Galatasaray Başakşehir'in arkasından zannedersem şampiyonluğu göğüslemişti. Peki Galatasaray gibi son virajları almayı çok iyi bilen, bu konuda mahir bir takım buradan şampiyonluk verir mi? Zaten cümlenin içerisinde gizli. Şampiyonluğu bu saatten sonra Galatasaray verir. Fenerbahçe alamaz. Galatasaray bu saatten sonra rehavete kapılırsa şampiyonluk gider. Onun dışında Galatasaray'ın elinden kimse şampiyonluğu alamaz. Çok ekstrem bir durum yaşanmadığı sürece. Ne olur? Mauro Icardi'nin sakatlandı, sizin sezonu kapattı. Elinizde iki tane forvet kaldı ki bunlardan bir tanesi zaten hamle olarak oyuna sürdüğünüz, hamle oyuncusu olarak gördüğünüz Michy Batshuayi'ydi. 4-4-2 ya da 3-5-2 gibi ikili forvet sistemlerine dayanan oyunları o yüzden kısır kalacağından ötürü oynayamıyorsunuz. Çünkü Batshuayi'yi sahaya sürdüğünüz zaman yedek kulübesinden çağıracağınız, oyuna monte edebileceğiniz, elinizde hamle yapma şansı tanıyan başka bir forvet kalmıyor. Barış Alper'i saymazsak, Barış Alper de zaten forvet kökenli bir oyuncu değil. Orijini forvet kökenli kimse kalmıyor. Dolayısıyla Okan Hoca da tek forvetle çıkmaya başladı. O formasyonun üzerine biraz daha gidiyor. Ya da işte oraya Mertens'i yalancı forvet gibi kaydıran, işte Yunus'u devşiren bazı dizilişler zaman zaman denedi. Onun dışında Osimhen tek forvet çıkıyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın çok ekstrem bir şey yaşaması ne demek? Bugün elinizde zaten hamle oyuncusu olarak kullandığınız forvet Batshuayi ve Osimhen kalmışken Osimhen'in olası bir sakatlığı ki yaşadık kısa dönem önce. Direkten döndü olaylar. Büyük problem teşkil edebilirdi. Hatta o maçlar kaybedilseydi muhtemelen mental olarak bazı kritik eşikler aşılmış olacaktı. Michy Batshuayi'ye bir şey olursa, işte Osimhen'e bir şey olursa, Torreira'ya bir şey olursa, Sara'ya bir şey olursa, alternatif olmayan oyuncular var. Davinson Sanchez örneğin. Ona bir şey olduğu zaman bütün oyun kurgusu bozuluyor. O ön alana dayalı pres oyununu hakkını vererek oynayamıyorsunuz. Bunlardan herhangi birine bir şey olmadığı sürece Galatasaray bu saatten sonra şampiyonluğu vermez. Rehavete kapılmazsa. Bu kadar alternatif olmayan oyuncu saydın. Bunları işte sen biliyorsun, biz biliyoruz, yönetim bilmiyor mu diyecek olursanız aynı sorunun altına ben de imzamı atarım. Devre arasında bu takımın çok ciddi nokta transferler yapması lazım. Çünkü rotasyonu çok dar. Yani kadro derinliği çok dar bir takım şu an. Sizin zaten kanat oyuncularınızın çoğu elinizde 6 tane 7 tane kanat var diye biz kanada ihtiyacımız yok dediniz sezon başında. Zaha'yı Lyon'a gönderdiniz. Hakim Ziyech elinizde kaldı. Zaten forma şansı çok bulamıyor ve pres oyununa dayalı bir profil değil. Kaldıramıyor orayı. Fizik kalitesi kaldırmıyor. Kanat transferi yapmanız bu sefer geldi. Yunus'a patladı olay. Yani iyi mi oldu? İyi oldu, evet. Yani bazı kaotik ortamlardan mucizeler çıkar. Okan Hoca da bunu en iyi becerebilen teknik adamlardan bir tanesi. Şapkadan tavşan çıkartmayı iyi biliyor. Öyle bir teknik direktör. Kerem Aktürkoğlu'nun satışı, işte Zaha'nın gitmesi, elinizdeki zaten Zaniolo da düşünülmüyordu kadroda. Hepsi elden çıkınca bir anda Yunus'u oynatmak zorunda kaldınız. Yusuf Demir'den zaten performans alamıyordunuz ki Yunus'tan da alamıyordunuz. Yunus veya Yusuf'tan birini takıma adapte etme, monte etmeniz gerekiyordu ve Galatasaray her zamanki gibi bu kaosun içerisinden çok verimli çıktı. Yunus Akgün gibi mükemmel bir oyuncu kazandı. İyi oldu fakat Yunus'a veya Barış Alper'e bir şey olduğu senaryoda biz neyi yaşayacağız? Onu düşünmek lazım. Yani Yunus Akgün veya Barış Alper Yılmaz'dan birine bir şey olduğu zaman neden böbrek taşı düşürüyor Galatasaray taraftarı? Yani bu kadar büyük bir takım, yani bu ligin belki en büyük takımı, bütçe olarak en geniş bütçeye sahip takımlarından bir tanesi. Kadro değeri olarak zaten şu anda öyle Osimhen'le birlikte. Ama bu kadar büyük bütçelerle kurulmuş ve bu kadar hani büyük camialar nasıl böyle basit kadro mühendisliği hataları yapıyor? Gerçekten izleyici olarak da yorumcu olarak da hepimiz şaşırıyoruz. Dolayısıyla devre arasında muhakkak takviyeler yapılması gerekiyor bu takıma. Transferle ilgili süreçleri başka bir videoda konuşacağız. Bugünlük benden bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videonun altında da görüşlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.